Gün geçtikçe ağırlaşıyor. Ve bundan kaynaklı hep dedik ki araya gerçekten artık birilerinin girmesi gerekiyor. Bir uzlaşı sağlanmak isteniyorsa birilerinin girmesi gerekiyor. Dün itibariyle bazı kurum temsilcileri her iki tarafla da görüşmeler sağladı. Evet, dün daire başkanlarımız işverenle bir görüşme yaptılar. Bu görüşmenin adı bugün için bir masanın oluşması ve bu oluşan masanın da artık bir sonuca varması. Çünkü sonuca varılmadıkça hem işçiler hem belediyemiz hem de İzmir halkı bundan zarar görüyor. Bu nedenle de artık bir sonuç alınması gerekiyor. Ve bugün
Gündür yapılmaya çalışılan hakkınızdaki kara propagandaya karşı İzmir halkı susmadı, susmayacak. Emin olun ki bugün omuz omuza sizlerle mücadele etmekten çok mutluyum, çok gururluyum. on dokuz Mart'tan bu yana bu sokaklar direnişle yanıyor, direnişle büyüyor. Ve atılan en güçlü slogan kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimizde. Eğer kurtuluş yoksa tek başına bütün İzmir halkını işçi sınıfının yanında mücadeleyi büyütmeye davet ediyorum. Bir kentte üç gün boyunca çöpler toplanmıyorsa ve patronlar ellerine eldiven giyip bu çöpleri toplamak zorunda kalıyorsa bu grev başarılıdır. Kendi gücümüze güvenelim, asla yılmayalım. Buradan aynı zamanda günlerdir direnen T P O işçisine, Temel Conta işçisine, D Y O işçisine selamlarımızı gönderiyorum. Eğer mücadelemizi birleştirirsek mutlaka ama mutlaka kazanacağız.
İstediğinizi yazın, istediğinizi çizin, hiç önemli değil. Ama şunu bir kere daha altını çizerek söylüyorum. Bizim derdimiz masada greve taşınan toplu sözleşme. Şu anda daire başkanlarımız, TİS müdürümüz ve uzmanlarımız bir görüşme içerisinde.
Değerli basın emekçileri, altı gündür yan yanayız. Altı gündür sağdan soldan gelen hakaretlere cevap vermiyoruz artık. Basın emekçileri burada. Bugün maaşları yattı arkadaşların. Lütfen mesaisiz, mesaisiz, yani bedenimden fazla aldıkları, pazar günü çalıştığım, bayramda çalıştığım değil.
Mesaisiz maaşlar arkadaşların telefonunda gösterebilirler. Biz yalan söylemiyoruz. Gerçekler burada. Basın mensupları bu konuşmalardan sonra arkadaşlarla röportaj yapsın. Bugün dördüncü gruptaki bir şef arkadaşımızın eline geçen net maaş otuz altı bin lira. Gerçek budur, gerçek budur.
Bizim derdimiz burada ekmeğimiz, alın terimiz, evimize götürdüğümüz paramız, çocuklarımızın geleceği, ailelerimizin geleceği. Bugün söyleniliyor, yazılıyor yirmi iki bin asker. Vallahi yirmi iki bin asgari ücretlerin içinde yürüyelim. Yürüdük, günlerce yürüdük, günlerce basın açıklaması yaptık. Emekliler için de yürüdük. Emekliler için vergide adalet dedik, gelirde adalet dedik. Bu onun için Ankara'ya dolularla, otobüslerle buradan işçi arkadaşlarla gittik arkadaşlar.
Uzaklaştıkları, kurmaktan imtina ettikleri o sözleşme müzakerelerinin gerçekleştirildiği masayı kurarlar, samimi duygularıyla otururlar. Bizler de gideriz. Oralarda sizlerin haklarını güvence altına almanın mücadelesini vermeye devam ederiz.
İşçi grevini sürdürüyor. Özellikle
Nefsine uyanlara.
Kim kazanacak? Kim kazanacak? Zafer direnen emekçinin olacak.